İtiraz istemem. Bütün gün peşinde koşturdum durdum dayı. Sen burada kalıyorsun, ben gidiyorum, anladın mı?
Adam benim canımı istiyor Ezel.
Benimkiyle yetinecek o zaman.
Anlamam. Ben gideceğim, kızımı o herifin elinden alacağım. Eğer sen karşıma çıkarsan seni de vururum. Anladın mı?
Öldürecekler seni! Bekle! Bekle!
Ne?
İki kişi. Senle ben. Bir şansımız olur mu?
Olmaz.
Bir daha düşün dayı. İki kişi. İkisi de Ramiz. Biri şimdiki, biri genç. Genç olan artık doğru yerlere bakmayı biliyor dayı. Karşısındakini şeytan gibi okuyor. Doğru zamanda silah çekiyor. Gerekirse merhamet gösteriyor, gerekirse ceza veriyor. Aşkıyla intikamını, dostuyla düşmanını artık birbirinden ayırıyor dayı. Biraz uzun sürmüş, zor olmuş. Ama genç olan ustasından sonunda her şeyi öğrenmiş.
Ezel.
Bugün için yetiştirmedin mi beni? Kim olduğumu anlayayım diye yetiştirmedin mi dayı?
Öyle yaptım yani, öyle yaptım.
Oğlun doğduğunda yastığının altına silahını koymuşsun. O silahı ben istiyorum şimdi. Bu yelek de senin.
O bana göre değil.
Uras için dayı. Yaşayamadığımız hayatlar var ya. Oradan çıkınca hepsini beraber yaşayacağız.